Küresel dalgadan hikayesi olan ülkeler az etkilenir. Enflasyonu düşürmede kararlı olduklarına vurgu yaptı Şimşek. Milletimizin sıkıntılarını gidereceğiz. iki bin yirmi beşte ilk rahatlamayı göreceğiz ve halkımızın çektiği sıkıntılara değecek dedi. Türkiye'nin küresel dalgalanmadan da olumlu etkileneceğini yine aktardı. Geçici bir panik atak dedi. Özellikle Amerika ve Asya piyasalarındaki dalgalanmaya ilişkin küresel piyasalardaki çalkantı geçici bir panik atağa benziyor dedi. Merkez üssü Japonya ama yine yarısı da global ifadelerini kullanıyor. Ee, özellikle tetikleyen Amerika'nın yumuşak inişi başaramaması ve resesyona girmesi riski açıklamasını da paylaştı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek not artışlarına ilişkin de açıklaması vardı. İlk kademe not artırımı, iki kademelik not artırımı tarihte ilk gerçekleşti açıklamasını da yine paylaşıyor. Moody's'ten gelen iki kademelik not artışı da Mehmet Şimşek'in gündemindeydi efendim.